Evet arkadaşlar, bugün gel buraya Lady. Lady bak bakayım. Lady ile beraber Baron abisine yemeğini hazırlayıp yemeğini vereceğiz. Değil mi Lady? Ha kızım? Ha? Oo, dur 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 dur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lady'mizin hatırına <laughs> bugün biraz ah Lady yapma bak kızım. Neyse, bu konuşturmayacak beni. Biz videomuza geçelim. Bugün kameramanım yatıyor maalesef, iş bana kaldı ve Lady'ye kaldı. Neredesin Lady? Neredesin kızım? Abiye yemek mi hazırlıyoruz? He? He? Abiye yemek mi hazırlıyoruz kızım? Hadi. Oo, abi çıldırdı. Abi çıldırdı. Abi çıldırdı kızım. Neredeydi bu? Ha. Bundan konmazdı ama aslında evet. Neyle konuyordu bu? Buldum, buldum. Evet. Bugün biraz aslında şu telefonu şöyle kenara mı koysam ya? Böyle olmuyor ki. Olmadı, olmadı. İşte telefonla çekince öyle eziyet. Evet. Bu kadar yeter.
Bakalım. Bunu ilk defa veriyorum Barona ama bakalım yiyecek mi? O yüzden üstüne de sevdiği bir şey atacağız. İki tane de yumurta. Evet. Dur kızım dur. Ne oldu kızım? He? Hindi gibi diktin gene kafayı. Allah tekelle çekip de tekelle de yemek hazırlamak tam bir eziyet oldu ama artık aralarda başka başka yerlere çektiysem, dikkat edemediysem. Evet.
İlk önce. Dur oğlum gel. Gel. Oy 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 oy. Gel buraya. Gel oğlum, gel oğlum, tamam al. Al oğlum. Al bakalım. Al. Hadi bakalım. Buradayım, tamam buradayım oğlum, buradayım. Buradayım oğlum, hadi. Mamanı ye. Hadi bakayım. Hayır. Dur. Dur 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 dur. Gel buraya. Baron buraya gel. Gel buraya. Evet. Tamam buradayım oğlum, hadi mamanı ye hadi. Hadi oğlum. Tamam buradayım. Buradayım oğlum. Buradayım Baron, bir yere gitmiyorum. Hadi. Oğlum buradayım. Tamam oğlum buradayım bak. Buradayım bak baba, buradayım buradayım. Hadi mamanı ye çabuk. Çabuk bak, seni bir görsünler nasıl mama yiyorsun. Benim oğlum nasıl mama yiyormuş bir görsünler hadi. Hadi oğlum. Tamam buradayım, gitmiyorum daha. Ya Baron gitmiyorum gitmiyorum. Gel yemeğini ye. Gezmeye çıkacağız hadi. Ya Allah Allah. <laughs> Yemeğini ye bak. Çıkartmayacağım dışarı en sonunda. Bak çıkartmayacağım dışarı. Tamam tamam oğlum buradayım işte. Buradayım, gitmiyorum yere. Bak balkonda batmış. Balkon temizlenecek. Hadi yemeğini ye. Hadi. Tamam gel. Gel böyle, ben de burada duracağım. Tamam. Kapının dibinde durmuyorum. Tamam hadi. Buradayım oğlum, gitmiyorum. Hadi. Hadi yemeğini ye. Yemek. Yemek zamanı çabuk. Şu anda gideceğim diye korkuyor. Bir yandan da o yüzden de yemeğini yemiyor hıyarası. Aslan oğlum benim. Tamam bak burada bekliyorum, gördün mü? Beni de bu soğukta donduruyorsun burada. Aferin. Hadi ye yemeğini, daha yanına eğilmeye gelmiyor. Git. Yemeğini ye tamam hadi. Hadi oğlum. Hadi bekliyorum hadi.
Bugün bayağı dün geceden beri gürül gürül yağmur yağıyor. Yani bu sene Allah'tan da yaz gelmeyecek herhalde yani sokağa millet çıkmasın diye. Şimdi yemeği yedikten sonra bir yarım saat bekleyeceğiz arkadaşlar dışarı çıkmak için. O da neden? Bunu ben hiç yaşamadım ama öyle duydum öyle e, hatta bir veteriner programında duymuştum. Gel buraya. Rottweiler'larda Rottweiler'larda yemekten hemen sonra dışarı çıkarırsan midesi, yani dışarı çıkarıp koş, koşarlarsa midesi ters dönebiliyormuş. Hadi yemeğini ye oğlum. Tamam, devam et. Baron. Evet arkadaşlar. Şimdi heh, Lady'yi kapatıyoruz.
Açıyorum.
Bekle. Lady'yi kapatıyoruz. Ve bizim <coughs> ayının dışarıya nasıl çıktığını hep beraber göreceğiz şimdi. Sal gelsin. Evet şimdi bizim ayının dışarı çıkışı. Oo, babam, tamam hadi. Yürü oğlum. Yürü. Yürü, yürü. Yavaş yavaş, sakin sakin olun. Sakin olun. Tamam çıkıyoruz. Nereye koşturuyorsun? Bizim ayı saniyede aşağıda. Tamam geldi. Yavaş yavaş. Evet. Gel buraya, gel buraya. Buraya gel. Tamam gel, gel. Gel böyle gel. Gelmez, gelmez. Gel buraya. Gelmez, sen yürü. Gel. Gel buraya. Koş. Yani şu köpekten bu korku nedir ben anlamıyorum ya. Hayır. Ne? Fazla gezdirmeyeceğim zaten, yemekten sonra öyle gezdireceğim ya.
Evet, montu giymemişiz. <coughs> Mübarek bugün de kış havası gibi hava var ya. Oğlum. Oğlum. Hadi oğlum. Gel bakalım. Aferin. Hadi. Hadi gez gez gez. Hadi. Hayır, benle uğraşma. Benle uğraşma. Benle uğraşma. Evet arkadaşlar. Ee, biraz çekimde tek başıma olduğum için problemler oldu ama kusura bakmayın artık. Savaş Bey'in sabah uykusu yüzünden. Ee, videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız ee, seviniriz. Çok teşekkür ederim. İyi günler.